A101 haftanın yıldızları indirimlerinde neler var? Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Barilla markasının 500 gramlık tüm makarna çeşitleri 47 lira 95 kuruştan 37 lira 95 kuruşa indi. Bingo markasının 3 litrelik 50 yıkamadan oluşan sıvı çamaşır deterjanları ise 274 lira 50 kuruştan 159 liraya indi. Ve yine Bingo markasının 10 kilogramlık toz çamaşır deterjanlarının fiyatları da 465 liradan 355 liraya indi. Yine aynı markanın 750 mililitrelik oksijenli çamaşır suları 59 lira 75 kuruştan 45 liraya indi. Eti Lif Alif yulaf ezmeleri 62 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa indi. Bişah markasının 2 kilogramlık yarım yağlı yoğurtları da 79 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruşa indi. Pınar markasının 800 gramlık tam yağlı beyaz peynirleri 270 liradan 199 liraya indi. Aynı markanın 1 kilogramlık yarım yağlı süzme peynirleri ise 199 liradan 162 liraya indi. A101 marketlerde daha birçok ürün indirimde. Hangi ürünlerin indirimde olduğunu öğrenmek istiyorsanız YouTube'a alışveriş rehberim yazarak oradan ayrıntılı videosunu izleyebilirsiniz. Bu indirimler 11 Eylül akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için takipte kalın. Kendinize iyi bakın.